Değerli izleyiciler, İnsuyu Mağarası'na geldik. Evet, girişimizi yapalım. İnsuyu Mağarası'ndayız. Burdur ilimiz sınırlarında yer alan mağara 1965 yılında turizm hizmetine açıldı. Oldukça büyük, görkemli, güzel bir mağara. Haydi buyurun birlikte gezelim. O kadar soğuk ki buz gibi.
Sırlar Odası. Bir dakika. Ecrin.
Mağaranın içi nemli. Mağaranın oluşumu hakkında biraz bilgi verecek olursak, bu bölge karstik mağara dediğimiz mağara türlerinden. Şu görmüş olduğunuz su damlaları yaklaşık 12 yıl boyunca damlarsa yaklaşık 1 milimetrelik
GPS sinyali kayboldu.
bir sarkıt oluşur. Aşağı düştüğü zaman da su yeniden zıplar ve bu defa da mağara gülleri ya da dikit dediğimiz unsurları meydana gelir.
Su da buz gibi. Damlayan su.
Şu gördükleriniz yukarıda sarkıtlar. Bakın sarkıtlar su zaman içinde damladıkça sarkıtları oluşturuyorlar. Aşağı düşünce de bu defa dikit dediğimiz oluşumlar meydana geliyor. Bu suyun içinde suyun damlamasıyla oluşan bu sarkıt ve dikitler aslında biz çaydanlıklarımızda su kaynattığımız zaman oluşan kireç taşının, kirecin bir benzeri. Yavaş kapatalım. Bir kimyasal analiz yapsak buradaki taşların kireç taşı olduğunu görürüz.
Bakın burada bir sarkıt ve dikit birleşmiş zaman içerisinde adeta birbiriyle kaynamış ve çok güzel bir sütun görünümü oluşturmuş. Mağaranın en güzel, en göz alıcı yerine geldik. Eskiden bu mağaranın içinde bir su akıntısı da vardı ve buraları bir göl niteliği taşıyordu. Ama zaman içerisinde suların azalmasıyla şu an sadece suyun izini görebiliyoruz. Ama İnsuyu Mağarası'nın en görkemli noktası burasıdır diyebiliriz. İnsuyu Mağarası'nın yine en güzel, en ilgi çekici noktalarından birindeyiz. Şu görünümün güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Muhteşem bir mağara. Herkesi Burdur İnsuyu Mağarası'na davet ediyoruz. Şimdi mağaranın büyük göl kısmına doğru gidiyoruz. Bu mağaraların bir özelliği var. Tabii deprem vesaire olduğu zaman, bir hareket olduğu zaman sürekli değişebilir. Ve bundan 20 yıl önce bu mağaraya geldiyseniz yeni bir sarkıtla, sarkıtların uzama durumuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Çünkü bakın sular damladıkça mağara yaşamaya devam ediyor demektir.
Mağaranın içinde zaman zaman oluşan göçüklerle hareket devam ediyor. Bakın burada kaymış bir kaya. Bir başka zaman geldiğinizde bu depremle burası tıkanabilir, açılabilir. Yani mağaraların bu tür özellikleri vardır. Şimdi Büyükgöl'e doğru devam ediyoruz. Bu gördüğünüz manzara da biraz evvel oradan bu tarafa bakmıştık hatırlarsanız. Şimdi buradan diğer tarafa bakıyoruz.
Evet.
Bakın yine sarkıt ve dikitler birleşmişler. Adeta Pamukkale gibi görünüyor bakarsanız. Şurada çok ince bir sütun halinde sarkıt ve dikitin birleşmesini yine görebiliyoruz. Adeta dehlizlerin içinden geçer gibi devam ediyoruz yolumuza. Ve sayın seyirciler, o kadar serin soğuk ki bu sıcak yaz gününde 40 derece sıcaklıkta adeta bir buzdolabının içindeyiz. Su damlıyor zaman zaman kafamıza. Dikkatli olmak lazım.
Türkiye karstik bir yapısı olduğu için aslında bir mağaralar cenneti. Alanya Damlataş, Dodurga Keloğlan, yine Antalya'daki mağaralar, Burdur İnsuyu Mağarası, Gümüşhane Karaca Mağarası mağaracılar için her daim ilgi çeken ve her zaman ziyaretçi çeken noktalar. Türkiye turizm açısından aslında çok şanslı. Her yerinde ayrı bir güzellik, ayrı bir zenginlik saklıyor. Normalde bir mağara gibi girdik ama dehlizler adım adım gez gez bitmeyen dev bir mağaranın içindeyiz. Adeta bir tünelin içinde yolculuk yapıyor gibiyiz. Buralarda meydana gelen kaymalardan dolayı buraları insan yapısı istinat duvarlarıyla koruma altına alınmış. Şurada gördüğünüz bir kayma olayı olmuş çünkü dikkat ederseniz. Bu kayma yolu tıkamasın diye burada bir duvar inşa edilmiş. Biraz evvel de söylediğim gibi mağaralar aslında jeolojik açıdan hala canlı. Bakın burada suların damlamasıyla adeta karnabahar gibi görünüyor. Ancak şimdi Büyük Göl diye geliyoruz ama tabii mağaranın su rejimi zaman içinde değiştiği için zannediyorum şu an su yok. Gidip bir bakalım. Ben de merak içindeyim.
Neden? İçime atlattım.
Burada burası denizde içerisi.
Biliyorum. Öyle bir yer değil burası.
Tahmin ettiğimiz gibi su rejimi değiştiği için su yok ama geçmişte aynı bizim Kaklık mağaramız gibi bu mağaranın içinden de şarıl şarıl sular akıyor ve bir göl oluşuyordu. Ama şu an o durum yok. Ancak manzara her durumda görmeye, gezmeye değer mi diye sorarsanız evet değer. Kesinlikle Burdur'a sadece İnsuyu mağarasını görmek için gelinir. Şu manzaranın, serinliğin güzelliğine bir bakar mısınız?
Evet değerli seyirciler, mağarayı gezdik. Şimdi dönüş yoluna döndük. Hep beraber çıkışa doğru yürüyelim.
Burada da mı su yok? Yok, su yok.
Değerli izleyiciler, İnsuyu Mağarası gezimizin sonuna geldik. Şu an burası buzdolabı gibi esiyor. Her gelen donuyor. Evet, haydi buyurun.
Anne, es ist so kalt.
Önüne bak sen. Terlikle bak biliyorsunuz ya, dikkat edin kaymayın.
Ah, Dur. Steinzeit.
Bana anneannenin elini tut.
Şu an muhtemelen derece yok yanımızda ama 8, 9, 10 derece gibi düşük bir sıcaklık var. Buz gibi, yani daha fazla kalmak mümkün değil. Allah'a ısmarladık.